Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine hem çocuklar hem bebekler hem de yetişkinler için çok güzel bir çorba tarifi vereceğim. Oldukça da sağlıklı. Hemen 2 çay bardağı pirincimi güzelce yıkıyorum. Sütlü çorba yapacağız arkadaşlar. Pirinçli sütlü çorba. Pirinçlerimizi güzelce yıkadıktan sonra tenceremize aktarıyoruz ve üzerine 1-1,5 litre kadar kaynatılmış su ilave ediyoruz. Önce pirinçlerimizi yumuşayana kadar suda haşlayacağız. Sütünü daha sonra ilave edeceğiz. Taşmaması için üzerinde biriken köpükleri de alıyoruz ve kapağı mümkünse yarım açık bırakarak kaynatırsanız çok iyi olur çünkü taşıyor.
Pirinçlerimiz güzelce pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldular. Şimdi böyle üzerine 2-3 su bardağı süt ilave ediyoruz. Ben günlük süt bulabildiğim için günlük süt kullandım. Çocuklar ve bebekler için oldukça sağlıklı hem de çok rahatlıkla yiyebilecekleri bir çorba tarifi. Taşmaması için isterseniz kaynayana kadar karıştırabilirsiniz. Şöyle yarım tatlı kaşığı Himalaya tuzu da ekliyorum. Sütümüzü ilave ettikten sonra kaynamaya başladıktan sonra 5-10 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Çorbamız güzelce pişti. Üzerini eğer siz yiyecekseniz maydanoz ve kırmızı toz biberle süsleyebilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.